Herkese merhaba arkadaşlar, ben Amerikan Oyunlarından Hakan Arslan. Bugün The Walking Dead sezon 1'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir dakika. Tamam neyse. Oyunu diyelim. Hatırlarsak en son nerede kalmıştım? Bir saniye. Oyunda bu Crawford denen yere girdik. 6 FPS mi? Ne oluyor lan? Oğlum art lan art art art, rezillik olur ha. Crawford'ların yanına gittik. Yani Crawford'ların yerini keşfettik. Zombiler olmuş meğer her etrafta. Sıkıntı büyük.
Fuck! Fuck! Do you think they saw us?
Bakayım ne demiştim. Ha, sanmıyorum.
I don't think so. I think we're good. For now, at least.
Bunu dediğimi hatırlıyorum.
What the hell happened here?
Yalnız ben mevzu tam iyi okumamıştım.
I thought this place was supposed to be secure.
Bir daha bakayım.
What always happens, I guess. In the end, the dead always win.
Bu karı tam kavaşa.
Oh man, we are so screwed.
No, this is good.
Ha, bunu da şey demiştim. Nasıl iyiyiz? Haklı diyeyim bari.
Vernon's right. We can deal with walkers easier than armed guards.
I agree. So long as we don't let them box us in, we can still do this. The plan hasn't changed.
The plan hasn't changed? Every time walkers show up, the plan changes. Do you even have any idea how many of them are out there?
No. You want to do a head count? Or do you want to get what we need and get the hell out of here?
Puşt. Ya, yavşak bu oğlum.
Come on, I think I know which way to head.
Biliyorum ne demek ya. Ya al işte bak, ben bu karıya güvenmiyorum ya.
I got a bad feeling about this.
Tombul. Senin de içinde hep kötü his oluyor yavşak. Bir kere güzel bir şey düşün. Ana koyayım ya. Hep içerilerde hep ya. <clears throat> Saat kaçta? Anam saat 9.30.
Just keep moving.
Bence bu karı bana yavşıyor ya. Benim içime doğdu. Bu karı bana yavşıyor.
Here.
Looks okay. Everybody in.
Ya ben bu kısmı ama aman. Yalnız ilk defa diyelim hani baştan tanıtıp da şey yaptıklarında ilk defa bu sefer lafı değiştirdim. Bir tanesinde. Normalde ne dersem onu derdim ama bu sefer değiştiremedim. Çünkü aceleyle basmıştım ona. Yalnız Clementine'ın o bizimle gelmesi mevzusunu acaba haklı mıydım hiç bilmiyorum. Gelmemesi mevzusunu daha doğrusu. Aha zırh. Burası kilitliydi galiba hatırladığım kadarıyla. Evet kilitli.
Figures.
Looks like they were using this room as some kind of command center.
Amerikan bayrağı bile solmuş lan artık.
Okay, so now what? Where do we start looking?
Here.
Bu karı çok yani böyle uyuz bir tip var bu karıda ya. Yani hoşuma gitmedi bu karının duruşu.
Just give me a sec.
Karının davranışları falan pek hoşuma gitmiyor yani. Yavşağın birine benziyor yani. Gıcık bir tip. Ben hoşuma gitmedi yani. Benzin diyeyim önce.
Where can we find some fuel for the boat?
There's a maintenance shed across from the playground here. If they were storing fuel, that's probably where it'll be.
Hem varmış gibi hem de konuşuyor vıdı vıdı.
Where would be the best place to look for medicine?
Right here. Nurse's station. They were using it as a medical facility.
How do you know that?
Bu karıda da bir bok var bence.
Just makes sense, doesn't it?
Bu karıda bir sürü bok var. Bak bu da orospu.
So then we just need a battery. This auto shop. It's right next door.
Orospu.
Yep, it's called Herman's. You can't miss it.
Okay, I'll make the run to the maintenance shed for the fuel.
It'll be faster if I go with you. I can take you right to it.
I'll come too.
No, two people's enough. You stay here, see if you can use any of those tools we brought to get that armory door open.
Laf dinle lan.
We might need to shoot our way out of here.
I'll go for the medicine.
I'll come with you. I know what to take.
Okay. Guess that leaves me to go find us a battery.
I'll go with you. Watch your back.
Okay, we've got a plan. Everyone be careful. Stay close to one another. We'll all meet back here. Good luck.
Oyun kasıyor mu bana mı öyle geliyor ya? Allah Allah. Aslında güzel karı da çok orospu ya. Üf, aman benim sevgilim var. Sikimde misin sen şu an benim? Kontrolü ver artık. Evet, sonunda kontrol ver. Şimdi yavaş yavaş araştıralım. Rafa bakalım önce. <clears throat>
Nothing but crayons and construction paper.
Buna bakabiliyoruz mu? Okul haritası.
So according to Bree, fuel is at the maintenance shed. Medicine might be at the nurse's office. And a battery would probably be at the auto shop out through here.
İyi, kafasını güncelledi en azından.
The fuel's in a shed across from the playground. It's just outside the stairwell.
Bir daha bakayım şöyle dikkatli. İkinci katta diyor. Oyun alanı, revir diyor. Yangın merdiveni. Yangın merdiveni de mi? What the fuck? Right?
The Georgia state flag. A lot of history there. Not that it matters much now, I guess.
Georgia mı? Aa! Bu Amerikan bayrağı şu. Bu farklı. Georgia demek ha. Vay amına koyayım. Hiç aklıma kitaplar.
Might come back for these later. Any reading material would be nice once we get on that boat.
Ananın gözü daha şimdi hayal kurdum bu oğlum. Bebekler diyor.
Creepy.
Bebeklere ne olmuş amına koyayım? Televizyon.
No power, no TV.
Siktir. Ben'e bakalım.
Hey, you need any help with that?
Thanks, I got it. Just once I'd like to do something useful, you know?
You're plenty useful.
Huh, yeah, right. Seems like all I ever do is get us into trouble.
Öyle bir şey kastetme.
Well, I'll let you get on with it.
En azından olumlu düşüneyim. Yani olumlu düşünmek daha mantıklı bana göre.
No, wait. There is something you can help me with. Something that's been on my mind. I could use your opinion.
Ha mal ya.
What is it?
It's Kenny. Since I've been helping him work on the boat, I've gotten to know him a little better. He's a good guy, you know? And it's eating me up knowing what I know. I've been thinking about telling him the truth.
Ben, come on. This again?
It's my fault Duck and Katjaa got killed. If I hadn't screwed up back at the motor inn, they'd still be alive. How am I supposed to just carry something like that around?
Aa, Kenny bilmiyor mevzuyu. Bilse bunu paramparça eder.
I have to tell him.
Look, Ben, I really don't have time for this.
You don't get it, Lee.
Aynen yani.
What am I supposed to do whenever he talks about Katjaa and Duck? Just nod and pretend like it wasn't my fault? I can't do it anymore.
There'll come a time when he's ready to hear it, but it's not now. Not yet.
Adam ol lan. Atar.
I hear you. I'm gonna get back to this.
Sıçarım senin çanakına amcık, sen bana atar mı koyuyorsun lan? Sikko.
Looks like they had quite a system here. Crawford's final solution.
Sik. O ne lan? Ne demek olduğunu bilmiyorum da şu an hiç sikimde değil. Oyun mu takıldı lan? Yo. Allah Allah. Lan. Allah Allah, oyun devam ediyor. Lan. Hay ananın amını sikeyim be. Yok lan, artıya basmayayım, yayın durur şimdi. Hay ebenin amı ya. Arkadaşlar bir kısa bir kesme yapacağım. Şimdilik kısa bir ara. Vallahi bir şeye bastım ama bir daha sikselere bakmam o şeyin içine. Amına koyayım ya.
Have to wonder what's going on in the rest of the world.
Hiç sorma, hele Türkiye'ye ne oluyor ben de merak ediyorum. Bu ne? Yapıştırıcı.
Just a bunch of paste.
Yapıştırıcılar. Ben gene şöyle bir etraf incelemek istiyorum ya. Amına. GTA 5 Family yapan bana. Ya sen ne mal adamsın amına koyayım ya. Üf. GTA 5 Family yapın bana nedir amına koyayım ya? Kilim. Deniyor deniyor heriflere.
Hopscotch.
Seksek. Seksek. Aha dur lan. 1, 1, 2, 3. Lan dur önün göm. 4, 5, 6. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha siktir lan. Aman aman. Neyse sikerim şimdi oynayacak vaktim yok. Ciddiyet.
<clears throat> Ciddiyetini sokayım Hakan. <clears throat> Nasıl bir kapı açma şekli amına koyayım. Pekala. Şöyle fotoğraflara bak bakalım. Bu kim?
Must be the guy who ran this place. Looks like he figured himself as some kind of supreme leader.
Puştun biri bence. Hayır ya.
Must be the guy who ran this place.
Ay ananın orakesi ya.
Looks like he figured himself as some kind of supreme leader.
Fuck motherfuckers. Shut the fuck up. Bu ne? Pankart. Ne yazıyor lan? Ay İngilizcem de yok ki amına koyayım. Ay siktir ya. Şimdi yine takılıyorsan var ananı sikerim senin. Buraya gitmiyoruz anlaşılan bu tarafa. Bu karı da benim bekliyor. Ne haber amına koyayım?
Nothing.
The alleyway to the auto shop's down here. You coming or not?
Gelmiyorum lan. Orospu çocukluğu değilim. Gelmiyorum amına koyayım. Mermi kovanları. Şu an oyun alanına çıkacak halim yok. Çıkmayı da istemiyorum zaten de. Nasıl anladın mı? Az önce karı nereye gitti? Mermi kovan.
They've already been fired. They're worthless.
Siktir be. Burada bir şeylere... Tuvalet kapısına bakalım.
Locked. I didn't need to use the bathroom anyway.
Amcık o zaman niye buranın şeyini istiyorsun? Senin kafa... Hayır ay ay.
Been a long time since I had to use one this small.
İç iç. Ya abi eylemin ayağını siksinler ya.
Been a long time since I had to use one this small.
Of. 2 2 2 oldu bu ya. Hay Allah.
Bone dry.
Kupkuru mu? Aha siktir bu oğlum. Neyse bari gideyim şu şeye. Delik mi? What the fuck? Kanlı dolabı açacağım da bir saniye.
Can't reach it. It's too high up.
Oraya ulaşsam bile eline ne bok geçecek ki? Şu kanlı dolaba bakalım.
Can't open it without the combination.
Şifrene sokayım dayı ya. Beni uğraştırma şifreyle mifreyle. Burada bir şeyler var mı? Yok. Vernon Allah belanı aklım çıktı amına koyayım. Ne yap?
You guys need any help?
Thanks, but I think we're almost in.
We're taking care of it, Lee.
Acaba?
Don't worry.
İnşallah öyledir amına koyayım da.
You sure you two don't need any help?
We're taking care of it, Lee. Don't worry.
İnşallah amına koyayım inşallah. Kekolar. Pekala o zaman nereye gideceğim ki amına koyayım? O zaman bu taraftan herhalde. Evet herhalde. Çıkış kapısı mı? Çık bakayım bir. Sikerim ne zombiymiş amına koyayım. Her tarafta zombi var.
This must be the door to the alleyway where the auto shop is. But where the hell is Molly?
Molly yok. Acaba... Ay keşke çıkmasaydım ya. Ananı sikeyim. Niye çıktım ki? Kafamla yerini sikeyim.
Molly! You out here?
Molly ne orospu karı çıktım be. Sen de nasıl merdiven iniyorsun? Amına koyayım ben seni kardeş.
Guess I'm not going that way.
Hay elimin ayarını siksinler ya. Bakayım buraya gidebiliyoruz mu? Git. Kardeş sen çok yavaş yürüyorsun yalnız ha. Bak siyahi adamsın. Senin daha enerjik olman lazım. Ne yazıyor? Delivers falan filan. Auto moto.
Auto shop must be down this way.
Amına koyayım İngilizce de yok ki. Bir sik anlamıyorsun ki. Ay, ananın amı. Molly sikerim belanı ha amcık. Neyse şimdi herhalde iki çıkar karşıma. Orospu kaltak. Ne diyor? Looter shot on.
Damn.
Ne? Anlamadım oraya shot slide mı? Ne diyorsun abi sen amına koyayım ya. What the fuck ya. Bir saniye. Dayı deliği gördüm de. Amına koyma seni taşır mı be abi? Az siktir ben taşıdı da. Bir saniye. Hadi bu tamam. Dönüşte nasıl bok? Ya senin kafatasını sikeyim abi. Önce mantık kur sonra yap ya. Üf, garaj kapısına bakalım. Hadi. Ananı be.
Damn. It's jammed tight.
Ha sıkışmış. Şöyle. Yalnız biri etrafta gezip gezip duruyor. Onun anasını arvadını da sikerim ayrıyetten ha. Oo, taraf zombi kaynıyor.
Better not get too close.
Fazla yaklaşmasam iyi olur da. Dayı peki nereye gideceğiz amına koyayım? Ananın amı.
Leave him! He's mine.
Where the hell have you been?
Karı çatlağın teki bu oğlum.
Molly?
Ah!
Molly!
What?
Calm the fuck down! What's wrong with you?
What's the matter? Never seen someone kill a geek before?
Not like that.
Böyle değil. Yani amına kodumun karısına bak sen.
He's wearing medical scrubs. Some kind of scientist or doctor, maybe?
Yeah, well, he ain't shit now.
Ne oldu seni siken benim bu.
Did you find us a way in?
Yeah, but the garage door's jammed. Can't raise it.
Q E E yapmama izin versene be dayı. Fuck.
Not a problem. Look what I found.
Oh yeah, that'll work.
Ha amına koy, hemen hemen açarlar. Ha, hemen kır, Türk filmi. Hemen Türk filmi. Ha, hemen aç, hemen aç amına koy. Amına koyayım.
Come on!
Ha, hemen gelin amına koyayım, hemen. Hemen ananızın amını sikeyim sizin. Ananın amı. Karı sana o kadar vurdu ve sen canlandın ha.
Take a look around. I'll make sure no stragglers get under this door.
Tamam. Orospu karı.
Something you need?
What do you think happened to Crawford?
Don't know, don't care. As far as I'm concerned, these fuckers got what was coming to them.
En azından bakalım, bilgiler öğrenelim. Belki bir şey vardır diye.
Not a lot of sympathy for all the people who died here, huh?
I have about as much for them as they did for the sick and the old and anyone else they didn't think was fit to belong in their little paradise. So yeah, fuck 'em.
Çok öfkelisin bebeğim be.
What was all that about back there?
He came at me up on that rooftop, tried to take a bite out of me, so I took care of business. What, you got a problem with me killing geeks?
Nah, it just seemed like you went to town on him a little more than you needed to.
Hey, you never really know when those things are all the way dead. I was just making sure. Look, you want to get this battery or not, time's wasting.
So why did you decide to help us?
Senin ağzın nerede?
I told you, I'm expecting a ride on that boat once that hillbilly friend of yours has got it running.
You sure that's all of it?
You want to keep interrogating me, or do you want to get the damn battery and get out of here?
I'm going to have a look around.
You do that.
Bu karıdan korkulur amına koyayım. Vallahi orospu ya. Anasını bir suç yok gerçi de. Oha, kamyon aküsünü nasıl alacağız amına koyayım?
Well, I can see where the battery should be, but it's not.
Perfect.
Lan ben şu diyecektim mi diyeyim amına koyayım.
Looks like Crawford had their own semi-trucks.
Pekala, şöyle bir bak da. Araba açık.
I can't reach it up there.
Amına koyayım seni. Ya telefonun şarjı bitiyor. Ananı avradını sikeyim dayı ya.
Looks like it's the hose for the lift hydraulics.
Uf, fuck ya. Fuck bitches. Kaldırma paneli.
No power.
Ey ebeni sikeyim. Ofis kapısı. Ananın avradı.
It's locked. No way in. More of Crawford's rules. How did anybody live like this? I'd rather take my chances on the outside.
Don't think I can pry that hose apart with just my hands. Maybe if I had something to cut it with.
Dayı sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Affedersin de yani ben başka mantık bulamıyorum. Abi ne yapacağım başka? Etrafı aradım. Hidrolik hortumu da mı işe yaramıyor? Senin yapacağın işi sikeyim ya. Molly ile bir konuş bakayım. Belki Molly'de bir şey vardır.
Something you need?
Think I can borrow that hook thing of yours?
I don't know. Hilda and I have been through a lot together.
Hilda?
That's what I call her. Don't judge.
Please, can I borrow Hilda? I'll take good care of her. She won't get a scratch.
Hilda kim amına koyayım?
I got your promise now. Not a scratch.
Hilda kim amına koyayım ya? Hay, hay karı manyak amına koyayım ya. Hidrolik hortum.
I did it.
Vay anasını mı? Mantıklı ama.
Whoa, whoa, whoa!
That's probably not good.
No shit!
Hadi canım diyor.
I'll try to hold him off. Hurry!
There's the battery. Finally something goes right. It's still attached to the terminals.
Amına koyayım. Bunu bana niye verdin dayı ya?
It's still attached to the terminals. Got that one off! It's off. Got it.
Yeah, but we still got a problem here. Put it in here. I'll carry it. Okay, follow me. Move your ass!
Lan çabuk amına koyayım hadi be. 21 dakika olmuş. Amına. Dakikamda.
Great, now what?
Skylight.
Ya çocuk sen neyin kafasını yaşıyorsun? Burada oyun oynuyoruz ya. Come on motherfuckers. Hayret bu karısını nasıl çekti lan?
Okay, so now we're on a roof.
Do you ever stop complaining? Come on.
Ne şikayeti amına koyayım. E benim ama o nasıl yapacak?
Come on, what are you, chicken? Jump!
I don't know, man.
Ulan vallahi <laughs> korktum bir anda, hadi neyse. Ay ödlek mi diye soracaktım aslında.
Come on.
Later. Something I gotta do first.
What?
Catch you later.
Wait, you still got the battery.
Yeah, I think I'll hold on to it. Make sure you don't leave without me. See you back in class.
Molly!
Orospu.
Damn it, what the hell is she doing?
Amına kodum orospusu ya. Ay her bokta var illa bir sıkıntım olacak ya. Anasını arvadını sikeyim ya. Ha, burada bir şey yok. Acaba burada kes ya da devam ya. Ben merak ettim çünkü işin şeyini merak ettim. Şeye bakayım ya. Bunlara bakayım.
You sure you two don't need any help?
We're taking care of it, Lee. Don't worry.
Amına koyayım, hala hemşirelikle girmeye çalışıyorlar. Geri zekalı bunlar ya. Üf, yapacağınız işi sikeyim ya. Neyse bari biraz daha bakayım. Baktım olmuyor. Bırakırım yayını.
Little help! Little help here!
Oo, ne oluyor lan?
Doors won't close all the way!
Lee, do something!
Motherfucker!
We got it!
Break the door with something!
<laughs> Oha bu oğlum nasıl oldu anlamadım ki. Ha bir daha deneyeceğim.
Fuck! Doors won't close all the way!
Lee, do something!
Amına koyayım da. Bir dakika, ben şimdi burada ne yapmam gerektiğini
We got it!
Break the door with something!
anlamadım. Abi nasıl yapacağım? What the fuck? Bir kere daha deneyeceğim, baktım olmuyor, ben burada bırakırım amına koyayım.
Fuck! Doors won't close all the way!
Lee, do something!
Ya kapa çeneni, aynı şeyi söyleyip durma, başımı şişirdim be. Abi sıkıntı şurada, nasıl yapacağımı
We got it!
Break the door with something!
bilmiyorum. Ha tamam. Tamam yaptım.
Think that'll hold?
Damn well better.
There's so many of them.
You got the fuel.
Let's not start high-fiving each other just yet. Let's get the hell back to the classroom. Give us a hand with these fuel cans. They weigh a goddamn ton.
Hey, how'd you guys make out?
We got the fuel.
Awesome. Good job, guys.
How you doing with that door?
Not so good.
Here, let me give you a hand. Did you get that battery yet?
Yeah, Molly has it. She should be back here soon.
She'd better be.
İnşallah.
Bree?
Hey, Lee. Thanks for all your help back there. I don't think we would have made it without you.
No problem. We're all on the same team.
So you're a cancer survivor, like Vernon and the others.
Yeah, I was diagnosed when I was in college. Been getting treatment ever since. Just when I was starting to get better, when I thought there might be some hope, all this happened. Lost my whole family. I'm the only one who survived. Funny how things work out, huh?
Neyse kadını biraz çözmeye çalışalım bakalım.
How long have you known Vernon?
Couple of years, he ran our support group. He was really great helping me come to terms with my disease. But how do you come to terms with something like this? With a place like Crawford? I don't know what I or the other survivors would have done without Vernon. He's the one who held us together, kept us alive.
What do you think about this whole Crawford situation?
I'd rather not talk about it. Too many awful memories. Even being back here gives me a bad feeling.
Even now, with everyone dead?
I got no sympathy for what happened to these people. They weeded out the sick and the old, even children, those least able to defend themselves so that they could save their own skins. Whatever happened here, however Crawford fell, I consider it poetic justice.
Aa, karı çok
Damn, girl, that's cold.
It's how I feel.
fena konuştu be.
If you'd seen what I seen, you'd feel the same.
Karı çok fena konuştu be.
I'm a little busy here, Lee. Maybe you should go get that battery or help with the medicine.
Ay anasını. Bari bir de Ken'le konuşalım bakalım. Ken'le niye konuşamıyorum lan? <clears throat>
What do we still need?
We already got the fuel and the battery. Once we find some medicine, we'll be good to go.
So where's this battery you found?
Molly has it. She ran off to do something.
Well, she'd better bring it back here. I don't know why you trusted that girl with it. We hardly know her.
She saved your life, didn't she?
Huh, yeah, but what has she done for me lately?
Motherfuckers. Neyse bari burada bırakayım en azından yayını. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.